Fıkra gibi hesaplamalar var karşımızda. Siz katılır mısınız, katılmaz mısınız? Akıl işi değil ya da akıl işi der misiniz bilmiyorum. Mart'ta işsizlik 0,3 puan azalmış. Yani işsizlik düşmüş. %7,9 olmuş. Biz burada karşımızdaki hesaplamayı görüyoruz ama geniş tanımlı işsizliğe baktığımızdaki en çok da oraya bakılması gerekiyor. O anlatılmıyor. O bir hesaplama neticesinde karşımıza çıkıyor. %20'lerin üzerinde %30'lara varan geniş tanımlı işsizlik var. Ama TÜİK'e baktığınızda, verilerine baktığınızda işsizlik düşmüş Mart ayında %7,9 olmuş. Öyle diyebiliriz. Akıl işi değil bugünkü başlığımız. Mesajlarınızı bekliyoruz. Şimdi gazetelerden de okuyacağız. Yalnız açlık ve yoksulluk rakamlarına hep birlikte bir isterseniz bakalım. Burada bir sendika ve onun hesaplaması karşımızda yer alıyor. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu hesapladı. 26.178 lira asgari ücretin bayağı da bir üzerinde, 4.000 lira kadar üzerinde açlık sınırı, yoksulluk sınırı 80.000 lira seviyesinde.
Nisan ayında açlık sınırı 452 lira artarak 26.178 lira oldu. Yani asgari ücreti düşündüğümüzde asgari ücretin 4074 TL üzerine çıktı.
Türkiye'de asgari ücretle ya da emekli maaşıyla geçinmeye çalışan milyonlarca kişi açlık sınırının altında yaşıyor. Son araştırmaya göre açlık sınırı 26.178 lira oldu.
14.469 TL alınan emekli aylığına baktığımızda o ise 11.609 lira açlık sınırının altında. Yani hem asgari ücretler hem en düşük emekli aylığı alan emekliler açlık sınırının altında yaşamlarını sürdürmeye devam ediyor.
Biz refah istiyoruz. Rahat yaşamak istiyoruz. Söylüyoruz ama anlayan yok ki.
Birleşik Kamu İş Federasyonu'na bağlı Kamuar Araştırma Merkezi Nisan ayına ilişkin açlık ve yoksulluk sınırı araştırmasının sonuçlarını yayınladı. Buna göre 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 26.179 liraya yükseldi. Açlık sınırı yılbaşından bu yana toplam 2.922 lira arttı ve 22.104 liralık asgari ücretin 4.074 lira üzerine çıktı. Son verilere göre 22.104 liralık asgari ücret sadece 25 günlük gıda ihtiyacını karşılamaya yetiyor. 14.469 liralık emekli aylığı ise sadece 16 günlük gıda masrafını karşılıyor.
Alım gücünüz düştü mü?
Hepimizin düştü yavrum.
Kadın kira mı verecek, tayfa mı bakacak? Gıdaya ne verecek, kiraya ne verecek?
Araştırmaya göre yoksulluk sınırı 79.413 liraya ulaştı. Yoksulluk sınırı son bir yılda 21.208 lira artış gösterdi. Bu artışın 8.365 lirası ise yılın ilk 4 ayında kaydedildi.
Yoksulluk sınırı ise bu ay yani Nisan ayında 1182 lira artarak 79.413 liraya ulaştı.
Bu anlamda bakıldığında 4 kişilik bir ailede 3 kişi asgari ücretli çalışsa bile yine de yoksulluk sınırının altında bir yaşam sürdüğü anlamına geliyor.
Aylık bazda en çok harcama et, balık ve yumurta için yapıldı. Onu sırasıyla meyve, ekmek, un, makarna, pirinç, bulgur ve kuru bakliyat takip etti.
Önceden 100 lirayla 200 lirayla alışveriş yapıyorduk ama şimdi 1 milyarla pazardan çıkamıyoruz.
Nisan ayında 4 kişilik bir aile gıda dışındaki en büyük harcamasını barınma için yaptı. İkinci sırada ise ulaştırma masrafları yer aldı. Liste ev eşyası, sağlık harcamaları, giyim ve ayakkabıyla devam etti. Harcama kalemlerinde en az yeri eğlence, kültür ve eğitim harcamaları tuttu.